İYİ Parti Antalya ikinci olağan İl Kongresi Cam Piramit'te başladı.
Oldukça olaylı geçen ilçe seçimlerinin ardından Antalya İYİ Parti İl Teşkilatı İl Başkanlığı seçimleri için sandık başına gitti. Seçimler oldukça geç başlarken üç aday arasında şablon krizi yaşandı.
Vahdet Afşin Karacan, eski İl Başkanı Ahmet Aydın'la Semih Tayfur'un yarıştığı genel kurulda şablon krizi başladı. İl Sekreteri Hüseyin Özdamar'ın adayları sunduğu yönetim şablonunda üst delege listelerinde on beş kişinin eksik olduğu açıklandı. Vahdet Afşin Karacan'a eksiksiz şablon gönderilirken Ahmet Aydın ve Semih Tayfur'a İl Sekreteri Özdamar tarafından eksik yönetim şablonu gönderildiği ortaya çıktı. Gerginliğin devam ettiği kongrede Karacan listesini teslim ederken Aydın ve Tayfur'a yirmi dakika içinde yönetim listelerine on beş kişinin eklenmesi ve listelerin yeniden matbaada basılıp getirilmesi istendi. Bu süre zarfında Ahmet Aydın listesini tamamlayıp teslim etti. Semih Tayfur'a listesini hazırlaması için on beş dakika daha ek süre verildi. Öte yandan uzak mesafeden gelen üyeler bekledikleri için parti üyelerine sert tepki gösterdi. Görevliler ve üyeler arasında arbede yaşandı. Yaşanan arbedede bir kişinin yumruklandığı iddia edildi. Arbedenin ardından adayların listelerini tamamlamasıyla kongre başladı. Vahdet Afşin Karacan üç yüz otuz oyla yeni başkan seçildi.